Merhaba arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim çok şükür. Allah kimseye kötü bir şeyler vermesin. Hiç kimsede bir sorun olmasın. Allah yardımcımız olsun her konuda. Bugün küçük de olsa bir video yapayım istedim size. Gerçekten kaç gündür stres içindeyiz. Yani biz de etkilendik her konuda. Arkadaşlar bugün menekşelerimi göstermek istiyorum. Yani bütün televizyonları açıyoruz. Aynı mesela her dakika aynı haberler. Biz de korkudan bunaldık gerçekten. Yani geceleri gerçekten bir tuhaf uyuyoruz. Herkes açısından yani bu konu. Dedim hem kısa da olsa güzel bir video yapayım. Değişiklik olsun istedim arkadaşlar. Allah herkese sabır versin, sağlık versin. Şifa nasip etsin Allah'ım. Arkadaşlar menekşelerim bakar mısınız? Açmakta devam maşallah. Subhanallah. Gerçekten burada yerini konumunu sevdiler. Bu da islaç gibi kocaman arkadaşlar. Bakın. Yani cinsi kocaman tür. Yaprakları aslında aynı ama bu da yapraklarında da kalınlık var arkadaşlar. Bakın. Bu da lila olan arkadaşlar. Çok tatlı. Bunları depremden önce Bağos'ta video çekmiştim. Oradan aldım arkadaşlar ikisini. Toprağını daha değiştirmedim. Yerine alışsın istedim. O yüzden değiştirmedim. Gelin telim kendine geldi arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Bakın arkadaşlar şuradaki bebeğimiz bu sukulentten kopmuştu. Bakın. Çok tatlı maşallah. Allah'ım böyle mutluluk, huzur versin. Böyle güzellikleri gördükçe sağlık versin. Her şeyin gerçekten kıymetini bilerek yaşayalım. Bakalım o gözle o güzelliklere bakalım. Hani kötü niyet nereye kadar arkadaşlar? Yani kötü niyetli olmaya hiç gerek yok. Kimsenin kalbini kırmaya gerek yok. Çünkü akşam ne oluyorsak sabah ne olduğumuz belli olmuyor. O yüzden hep güzellikleri yaşayalım arkadaşlar. Yani güzel bir sohbet olsun istedim.
Bakın. Bunlar da burada şimdilik sakin yerleri. Dua çiçeklerim. Bu dua çiçeğini her gün mesela her akşam olsun böyle bakıyorum. Çok hayran kaldım. Ezan okunsun. Akşama kadar, geç saatlere kadar, sabaha kadar. Sabahleyin düşürüyor yaprağını arkadaşlar. Bu yaprak sürekli kalkıyor. Bir iki yaprak havaya kalkıyor. Yani ellerini açmış gibi. O kadar güzel, mucizevi bir çiçek türü. Yani hayran kaldım o konuda. Begonyalarım şimdilik mutfağa aldım ki neminden güzel olsun diye. Şimdilik iyi gidiyor. Çok şükür. Maşallah arkadaşlar. Gerçekten yani bayağıdır bunlara da bakmadım çiçeklerime. Çünkü yani insanın eli kolu kalkmıyor arkadaşlar. Yani kötü bir şey yaşadık. Allah'ım daha yaşatmasın, göstermesin. Yani İstanbul'da oturuyoruz. Korkuyoruz yani her konuda. Her dakika uzman dinlemekten. Kafam bir ton oldu, karıştı arkadaşlar. Bunlar da para çiçeklerim. Okul başladı bugün. İnşallah hayırlı olur, başarılı günler nasip etsin çocuklarımıza. Sağlık versin Allah'ım. Parlak Mustafa'yı buraya aldım arkadaşlar. Çünkü kar yağınca içeri dışarı yaptım. En sonunda buraya koydum. Kuzey taraftaydı bakın. Ölmesin istemedim. Çünkü anaç oldu. Artık çiçek açtığı için bırakmak istemedim dışarıda. Ölmesini istemedim. Çünkü bahçede olanlar kayboldu gitti. Öldü çünkü sukulent türü. Bunlar da yaprakları sulu arkadaşlar. Yani sulu böyle tabii ki sukulentgiller ailesinden. Bakın şu güzelliğe. Kalan şu arkadaşlar bir ara yaprak döktü, kendine geldi. Bakın. Gerçekten kendim de o haberlerden etkilenip korktuğum için arkadaşlar fazla hani izlemiyorum. Çünkü çok etkide kaldım. Allah kimseye göstermesin. Duamı ederim her zaman. Bugün de böyle videom olsun istedim.
Sizler için. Arkadaşlar bu saksımı da göstereyim size. Bakın graptolarımın rengini. Çok güzel renklenmiş bunlar. Çünkü 2 haftadır hiç bakmadım arkadaşlar. Hatta video çektim depremden önce atacaktım. Yani vazgeçtim. Karla ilgiliydi o video. Rüzgar fırtına vardı o gün. Bakamadım ve bakın renklerine. Kivilerimdeki renklenmelere arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yani hem dedim video yapayım hem de video atmamayı sizler bir sorun mu var ama biraz beklememiz istedim çünkü çok üzücü bir durum olduğu için gerçekten atmamız şey değil ama sesimizi duymak isteyen arkadaşlarımız var çünkü sorun var, bir şey oldu mu diye yani bana mesajlar attılar arkadaşlar. Çok sevindim. Teşekkür ederim. Gerçekten düşünüp sormaları da yetiyor. Böyle insanlar olsun. Böyle insanlarla karşılaşalım her zaman Rabbim. Her zaman öyle insanları önümüze çıkarsın. İyi niyetli insanlarla karşılaşalım. Nerede olursak olalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim gerçekten izleyen arkadaşlarıma da, destek veren arkadaşlarıma da. Herkes sağlıcakla kalsın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.